Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Canon'un web kamerası yardımcı programı beta sürümleri yayınlanalı biraz olmasına rağmen Mac bilgisayarlar için de yayınlandığını duyunca hemen bir video yapmaya karar verdim. Gelin isterseniz hep beraber Canon'un web kamerası uygulamasına yakından bakalım ve kameramızı nasıl web kamerası olarak kullanacağımızı öğrenelim. Çıkan ilk beta sürüm Windows için çıkmıştı ve bu durumda biz Mac sahipleri de baka kalmıştık. Ama nihayet biz Mac sahipleri için de yeni bir beta sürüm çıkarttı Canon. Bu çıkan sürümde yalnız bizim Mac kullanmış olduğumuz bilgisayarlardan kaynaklı, yani daha doğrusu Apple'dan kaynaklı bazı sıkıntılar var. Onları öncelikle bahsetmek istiyorum. Zira bizler bilgisayarımızda kurulu hiçbir uygulamada web kamerası olarak kameramızı kullanamıyoruz. Veya zaten bilgisayarlarımızda hali hazırda kurulu olarak gelen FaceTime'da dahi kameramızı webcam olarak kullanamıyoruz. Aynı şekilde uygulamaların web tabanlı sürümlerini kullanarak kameramızı webcam olarak kullanabiliyoruz. Ama burada da bir sıkıntı var. Safari üzerinden yine web tabanlı olan uygulamalarda dahi kameramızı kullanamıyoruz. Burada yapmamız gereken tek şey farklı bir internet gezgini kullanmak. Mesela Chrome veya Firefox tarzı bir internet gezgini kullanarak kameramızı webcam olarak kullanma şerefine nail olabileceğiz nihayet. Ne tür programlarda kameramızı webcam olarak kullanabileceğiz? Bir de onları da söyleyeyim. Öncelikle Skype, Webex ve Zoom isimli uygulamalarda meeting, görüntülü görüşme uygulamaları ile kameramızı webcam olarak kullanabileceğiz. Şimdi gelin isterseniz bilgisayar başına geçelim ve kameramızı webcam olarak kullanmak için ne gibi bir işlemler yapmamız gerektiğine kısaca bir bakalım. Bu arada en iyi deneyim için kameramızın çekim kadranını video moduna almalıyız. Ardından da kameramızı USB kablo yardımıyla bilgisayara kapalı olarak bağlamalıyız. Daha sonra açacağız çünkü arkadaşlar. İlk olarak Google'a Canon Webcam yazıyoruz ve çıkan sonuçlardan ilk sırada bulunan Canon USA, Amerika Canon'a tıklıyoruz. Amerika'ya tıklamamızın sebebi henüz yazılım beta aşamasında ve yeni olduğu için yalnızca Amerikan sitesinde bulunuyor arkadaşlar. Biraz aşağıya indiğimizde sayfa açıldığında burada desteklemiş oldukları modelleri görebilirsiniz. Burada EOS DSLR modeller, burada EOS mirrorless aynasız kameralar ve burada da PowerShot kameraları görebilirsiniz arkadaşlar. Biz kendi kameramız hangisi ise siz ona göre seçebilirsiniz. Mesela benim EOS M50. Buna dokunduğumda sayfası açılıyor. Zaten burada software yazılımlar sayfası açılıyor. En üst sırada EOS Webcam Utility olarak görebilirsiniz beta sürüm. Zaten çıkış tarihi de burada. Boyutu da 4.52 MB. Seçimi tıklıyorsunuz ve ardından download diyorsunuz.
Tamam, şu anda dosyamız bilgisayarımıza indi. Daha sonra inen dosyamıza çift tıklayarak kurulum dosyasını içinden çıkartıyoruz ve çıkan kurulum dosyamıza da çift tıklayarak yine kuruluma geçiyoruz. Şu an yazılımımız başarılı şekilde yüklendi ve bilgisayarımızı yeniden başlatmalıyız. Evet, uygulamamızı kurduğumuza göre artık Google'ın Chrome tarayıcısını açabiliriz ve açtığımızda da buradan örneğin Zoom Meeting uygulamasının resmi sitesine giriş yapalım. Zoom.us resmi sitesi burası arkadaşlar. Sayfayı büyütelim. Eğer Zoom'da daha önce bir üyeliğiniz varsa Sign In bölümünden girebilirsiniz. Eğer üyeliğiniz yoksa da Sign Up It's Free'den tamamen ücretsiz olarak bir üyelik yaratabilirsiniz arkadaşlar. Join a Meeting bölümüne arkadaşlar Meeting ID'nizi yazarak giriş yapabilirsiniz. Ve size böyle bir durumda soracağı soru Zoom uygulaması açılsın mı? Zoom uygulaması benim bilgisayarımda kurulu. O yüzden bunu uygulamayı açmak istemiyorum. Uygulamayı açtığınızda zira kamera görmüyor. İptal deyin buna. Launch Meeting dediğiniz zaman tekrar iptal deyin. Şu altta çıkan Join from your browser'ı tıkladığınızda evet, şu an açtı farkındaysanız. Şu an görüntümün gelmemesinin sebebi, bir saniye şunu kapatayım. Görüntümün gelmemesinin sebebi şuradaki video tuşu pasif durumda. Video tuşunu aktif ettiğimizde görüntüm gelecek. Evet, şu an evet bakıyorum. Büyütelim. Şu an görüntü geldi ve gelen görüntü bakıyorum. Sistemin varsayılan değerleriyle bir de FaceTime'ın HD kamerasını açalım. Deneme açısından. Şu anda da evet FaceTime'ın HD kamerasıyla kayıt yapıyoruz. Bir de EOS Webcam'i açalım. Evet, şu an açıldı. Evet arkadaşlar, şu anda da web kamerası olarak EOS M50'yi kullanıyorum. Bilgisayara kablo ile bağlı ve o şekilde kayıt yapıyor şu anda. Ama görmüş olduğum kadarıyla kamera üzerinden görmüş olduğum kadarıyla otomatik netleme çalışıyor ama seste biraz gecikme var gibi. Seste bir saniyelik bir senkron bozukluğu var gibi. Belki şu an tam olarak nereden alıyor bilmiyorum. Bir saniye, şu an kulaklık bilgisayara bağlı ve seste gecikme var bir saniye kadar. Bakalım.
Şu anda da mikrofon açık. Mikrofon açık olarak konuşuyorum. Bakalım bunda şu anda ses gecikmesi olacak mı olmayacak mı? Bunun dışında görmüş olduğum kadarıyla gayet güzel bir uygulama. Otomatik netlemede biraz sorun var mı? Yok. Herhangi bir problem yok. Çalıştı. Herhangi bir problem yok. Şu an görmüş olduğum kadarıyla. Şu an gayet güzel gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama şu an görmüş olduğum kadarıyla en azından kamera farklı yerlere de yerleştirilerek gerçekten daha güzel sonuçlar alınabilir bence. Özellikle bu şu an arkadan da çok fazla ışık geldiği için o yüzden patlama yapabilir arkası. Gerçi sorun etmiyorum ben arka planın patlamasını çünkü aydınlık videoları da çok seviyorum ben. Şimdi yine standardına geçelim. Sistem kamerasına geçelim. Evet. Sistem kamerası şöyle biraz eğileyim de yüzümü çeksin. Sistem kamerası da gayet yeterli aslına bakarsanız ama EOS Webcam'e tekrar geçelim. Notebook'un, MacBook'ların kamerasına göre çok çok daha güzel çekimler yapabileceğiniz kesin. Evet, yapmamız gerekenler işte bu kadar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi sonuçlar gerçekten de iç açıcı. Yani normal bir laptopun, notebook'un kamerasıyla kıyaslanamayacak bir kalite elde ediyoruz arkadaşlar. Açık ve net söylemem gerekirse. Zira kameranızın üzerinden mesela diyafram olsun, enstantaneyi olsun, ISO'yu olsun kendiniz dilediğiniz gibi ayarlayarak çok daha güzel sonuçlar da elde edebilirsiniz. Özellikle bu tür kamera yazılımları meetinglere katılan, toplantılar yapanlar için gerçekten de bulunmaz bir nimet olacaktır diye düşünüyorum. Geldik bir videomuzun daha sonuna. Yine her zamanki gibi sorularınız olursa bana yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışırım. Umarım beğenir ve faydalanırsınız. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz ve videonun altındaki beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.